Bu sefer aklımda bambaşka projeler var Letafet Hanım. Tarih adımı altın harflerle yazacaklar vallahi.
Ay hadi hayırlısı Hüseyin Bey.
Aha. Zeynep. Nasılsın abim?
İyiyim Şevket abi.
Bugün pazar. Dükkanları kapatıp sizi izlemeye geleceğiz.
Ee, zahmet etmeseydiniz.
Ne zahmeti ya? Yarışmayı kazanamayıp bizi diğer mahallelere rezil etmezsin değil mi Zeynep anan?
Bu kızda o ışık yok. Anlarım ben.
Bana bak. Yarışmayı kazanamazsan söyle annene bir daha gelmesin dükkana. Saç baş yapmam ha.
Zeynep, duyduğuma göre yarışı kazanamayacakmışsın. Annen baban üzüntüden hasta olacakmış. Kardeşin olacakmış, onu daha çok seveceklermiş. Seni sokağa atacaklarmış. Zeynep'ciğim, başarılar çocuğum. Çok yorma kendini.
Tonguç'a da söyledim Zeynep. Bu sadece bir yarışma. Hem kaybetseniz ne olacak ki? Bak Hüseyin abine. Kaç tane iş batırdı hala mutlu.
Hiç. Doğru söylüyor ya. Hiçbir şey olmaz kız.
Ben bir bakkala uğrayacağım.
Yaz bunları hesabıma.
Tamam.
Kamil abi.
Ne oldu? Süpermarket mi açıldı yoksa?
Su alacaktım.
Ee, niye vazgeçtin?
Vazgeçmedim ki.
Geçmiş zaman kullanıyorsun, o izlenimi uyandırıyor. Haberin olsun. Al bakalım dolapta. Kazanamazsan bundan sonra sana şeker meker yok. Ne oldu küçük kız? Bir şey mi oldu?
Yok Kamil abi.
Star ışığı mı ürküttü acaba küçük kızı?
Anne.
Efendim canım.
Anne. Ne olduğunu tahmin bile edemezsin.
Ay ederim etmesine de Sevgicim. Yarış günü uğraştırma beni kızım.
Bana mail geldi.
İlk defa mı geliyor?
Nasıl?
Hay, olur diyorum yani, gelir, mail de gelir, S M S de gelir. Teknolojiyle iletişime alışacaksın artık Sevgi.
Anne önemli bir haber aldım. Geçen gün sana anlatacaktım ya. İşte o şimdi kesinleşmiş.
Ne oldu? Yoksa?
Zeynep, iyi misin? Kötü bir şey mi oldu?
Drone'u mu kaybettin yoksa?
Hayır. Drone'yi tefede.
Ama iyi görünmüyorsun.
Annemlerin yanına dönmek istemedim. Yani o yüzden buraya geldim.
Hayat ne tuhaf. Biz annemleri evde göremediğimiz için dışarı çıkıyoruz. Sen tam tersi.
Ee, biraz konuşmak ister misin?
Siz mahzene gidin. Orada konuşursunuz.
Peki sen?
Ben gelmeyeceğim. Kızları anlamak çok zor. Siz birbirinizi anlarsınız. Hadi.
Yarışmaktan mı korkuyorsun?
Yarışmaktan değil.
Zeynep, sen benim en yakın arkadaşımsın. Bunu sen söylemiştin. Rahat ol.
Kazanamamaktan korkuyorum.
Ne olacak ki kazanamazsan?
Ya herkes üzülecek. Kimse bana bir daha güvenmeyecek.
Herkes değil, ben kazanamasan da güvenirim sana.
Gerçekten mi?
Başarı başarısızlıktan doğar derler.
O ne demek?
El Cezeri çocukken bir cihaz hayal ediyormuş. Bütün gece uyumayıp sonra cihazın kağıttan modelini yapıyormuş. O dönemlerde evlerde su ve elektrik de yokmuş. Ama o su ve mekanik parçalar kullanarak bir makine bile yapmış. Ve ne olmuş biliyor musun? Bazıları hiç çalışmamış bile.
El Cezeri şu meşhur alim değil mi?
Evet, zaten başarısız olduğunda pes etmediği için büyük bir alim. Dünyada ilk robotu yapıp çalıştıran bilim insanı. Pes edebilirsin. Ama şunu bil. Pes etsen de, yarışıp yenilsen de seni çok seviyoruz.
Ya başaramazsam?
Sen benim dostumsun. Dostlar başarıya göre seçilmez.
Ben insanları başarılarına göre ciddiye alırım. Eğer başarısız olursan işte ömrün boyunca böyle bir ezik olarak yaşarsın. Şirket desteğini çeker, ailen senden utanır. Ben seni tanımam bile.
Ama ilk iki yarışı kazandım. Bu yarışı kazanamasam bile büyük yarışa katılmaya hak kazandım.
Büyük yarışa katılman umurumda mı? Bakayım umurumda mı? Hmm, hiç değil. Git ve o Zeynep'i yen. İşte o kadar. Şimdi yıkıl karşımda. Yıkıl.
Burada bizi mi bekledin?
Tabii.
Yarışmayı bu kadar çok mu önemsiyorsun?
Yo, ben sizi önemsiyorum. Hani belki bir şeye ihtiyacınız olur diye burada beklemiştim. Yoksa yarışma aklıma bile gelmedi.
Siz çok iyisiniz. Anne ve babamız çok şanslı.
Ee, hadi mahalleye gidelim. Saat yaklaşıyor.